Evet, İngiliz haber kuruluşu B B C yayınladığı bir belgeselde P K K K C K'nin propagandasını yaptı. Türkiye'yi ise işgalci gibi gösterdi.
Türkiye'yi işgalci gösterdi, terör örgütü propagandası yaptı. Daha önce de Türkiye aleyhine yayınlar yapan İngiltere merkezli haber kuruluşu B B C yeni bir skandala daha imza attı. B B C YouTube kanalı Yasak Bölge, Türkiye neden Irak'ın içine askeri üsler kuruyor başlıklı bir belgesel yayınladı. Belgeselde terör örgütü P K K'ya karşı mücadele amaçlı Türkiye'nin Kuzey Irak'taki artan askeri varlığı hedef gösterildi. B B C, Türkiye'nin P K K'ya karşı mücadele ettiği alanı yasak bölge olarak nitelendirdi. Buranın gizli bir çatışmanın ön cephesi haline geldiğini iddia etti. İngiliz haber kuruluşu uydu görüntüleri kullanarak yaptığı özel araştırmada Kuzey Irak'ta bulunan Türk üslerini ve karakollarını haritalandırdı. Böylece bölgedeki Türk üslerini terör örgütü için hedef haline getirdi. Belgeselde Türkiye'nin sivillere zarar verdiği de iddia edildi.